Tehdit ha? Çok güzel. Oteli terk edin lütfen. Kimsin lan sen? Ben otelin müdürüyüm. Asıl sen kimsin? Ha sen kimsin?
Ercan Yıldırım.
Mevlana ne demiş? Çok soktun sen.
Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider.
Tur abi adaya bilgisayar getirmiş.
Zaten bu bencillikle, bu cimrilikle efendim olmuşum bir kilo. Üç ay aç dursan efendim gene de ölmezsin.
Sopa sopa günaydın, geç uyandım ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi aydın, geç uyandım ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geç.
Abi iki yüz elli tişört kaç T L? elli dokuz doksan san san san. Şaka yapıyorsun.
Selamünaleyküm.
Vurmayın öyle.
Bakın hanımefendi, siz benim otuz beş yıllık eğitim açığımı söndürün. Ben de sizin elli beş yıldır cinsi açlığınızı söndüreyim. Ateşimi alırım.
Hadi Allah. Çık.
Senin kollarında başlayan sabahlara.
Selamünaleyküm. Hakan burada mı?
Tek Hakan mı?
Hakan İvedik benim kuzenim.
Hakan Bey şu an toplantıda.
Toplantı.
Toplantıda teşekkür ederim. Cebahat ben kendim bulurum.
Kibar erkeklere bayılırım. Ben de. Çok nezih ortamlarda bulunuyorlardır bence.
Bizim ortam.
Nedir yani bu senin bunu yaptığın? Ha? Nedir?
Ne yapaydım? Onurumu gururumu ayaklar altına mı alaydım?
Özgüveni tavan, eksik afili, avucuna almış seni besbelli.
Çünkü şöyle bir şey var, şerefsizlik diz boyu. Bir şey yapamıyorsunuz. Bir şey söylettirmiyorlar. Çok sıkıntılı yani. Bu ülkenin durumu çok sıkıntılı.
Seks.
Grup seksen dört. Kanka beynimi sikeceğim. Otobüse binecektim şimdiye. Otobüs geldi önüme durdu. Kartın içinde para olmadığını hatırladım. Ne yapacağız?
Anla ki, otuz bir çekerek otobüse gir. Deli sanarlar durduramazlar.
Şu etim bas, işleri bulunmaz.
Türk'ümüzde tarih var. Fatih Sultan Mehmet on bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar. Atatürk Ankara'da doğmuştur. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti kurucusudur. Haksız mıyım? Doğrudur. Göktürkler kurucusu Metehan'dır. Cengiz Han Uygur Devleti'nin kurucusudur. Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan yürütmüştür.
Faruk Kana Karapınar. Gerçek hayatta böyle konuşman kızları etkiliyor mu? Geyikli hırkanı gören kızlar seninle ezik gibi mi konuşuyor? Gerçek hayatta kızlarla konuşamıyorum Furkan. Çok utanıyorum. Geyikli hırkanı gören kızlar da ezik gibi mi konuşuyor? Kızlar beni görmüyor Furkan. Teşekkürler.